Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stickman Savaşları oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle en zor birkaç seviye oynayacağız. Ve yani Stick War Legendary diyor. Emek 2013 yani neyse benim. Ya ben ismimi değiştirebiliyor muyum acaba? Ultra Emek yapmak istiyor muyum? Bu Türk tabii ki de. Kostümlerimi göstereceğim ilk önce arkadaşlar size. İşte bu kostümler. Bir tek şunda devde vampir kostümü yok. Bir tek şunda, bunda yok. Bunda da istiyorum. Full vampir kostümü yapmak istiyorum ama bunda hepsinde var. Yok. Büyücüde yokmuş. Bunda da yokmuş. Bunda da yokmuş da. Bunda hepsi var. Ya bir tek şu hariç hepsi var bunda da. Ya bir tek bunda mı var? Bir de bunda. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben hepsini vampir kostümü yapacağım. Sonra farklı kostümlerle oynayacağım. Bu arada benim şu işte benim heykelim. Buradan da heykelleri yapabiliyoruz. En sevdiğim heykeller bunlar ya. En sevdiklerim bunlar gerçekten. Hop. %10 gold. Bu da donduruyor değil mi? Ama ben en çok şunu seviyorum ya. Çok güzel. Bu da güzel ama yok. Bu daha iyi. Ben bunu istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O zaman turnuva moduna yapmayacağım arkadaşlar. Şuradan. Hareket yok. Şu hareket bittiden. İstediğimi yapabiliyorum çünkü. Evet arkadaşlar. Hangisini yapsam? Evet. Bizim minik kasklı devimizi oynayacağım. Son direniş. Son mücadele, düşmanlarınız bir araya geldi. Topraklarını alıp sizi bitirmeye yemin etti. En iyi seçeneğiniz onları fethederek elde ettiğiniz tüm teknolojileri kullanmak. Düşman heykellerini yıkın. Yıkın. Evet arkadaşlar, bunun özelliği ne bilmiyorum. Sanırım yakıyor bu arkadaşlar. O %20 verdi gene. Evet arkadaşlar, burada size vurkaç taktiği en iyi taktik olarak, en iyi taktik. Size bunu belirtmiş olayım. Vurkaç taktiği en iyi taktik. Evet arkadaşlar. İşte burada bunları yapacağım. İlk başta ben 5 tane atıcı aldım ama gel. Gel gel gel. Gel. Şuradan bir kalkancı alalım da şunun karşısına çıkartalım. Arkadaşlar burada sonra full okçu alacaksınız. Kalkancıdan sonra Spartan yani ben kalkancıdan. Yanıyor bakın, gördüğünüz gibi heykele değdiğinde yanıyor artık. Evet arkadaşlar, bir tane kalkancı aldık. Şuradan bir tane de kılıç alacağım. Alamıyorum.
Öldürdüm. Tabi gitti. Bu vampir kostümü kendi kendine can çalabiliyor. Başkasına gitti zaten bu. Geri mi geliyorsun lan? Atak lan. Atak sana. Arkadaşlar bunda birkaç tane kılıççı, kalkancı alıp full okçu almanız gerekiyor. Bu büyük devi yenebilmek için. Hop. Hop. Vur. Evet, bunlar can çalıyor zaten. Öldürüyoruz. Şundan. Kaç kaç. Güvensene. Ama şunu bırak. Evet arkadaşlar, şuradan bir tane tıklasana, evet. Evet arkadaşlar, bunlar gelince koru bunları. Ben size söyleyeyim yani. Sonra full okçu alacağız arkadaşlar bunlardan sonra. Yani bayağı güçlü kostümlerim ve güçlü şeylerim olduğu için sıkıcı gelecek büyük bir ihtimalle. Hop. Daha gerek yok, tamam. Ya bunlar da ölmem yok. Neyse, kalanları full okçu fullleyeceğim şuraya arkadaşlar, saldıracağım. Bu arada şöyle bir bu kaç taktiği yapalım şunlarla. Ben şunu bir alayım da. Hop. Gelme. Ölmeyecek benim hiç. Hop hop hop. Öldürün öldürün. Evet, öldürdünüz. Saldırın. Saldırın arkadaşlar. Birini öldürdük. Kaçın. Kaçalım be. Hop. Hop, kaçamaz, vuramaz. <laughs> Vuramadı. Fake attım ona. <laughs> Dur, ona geçme. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kral kılıçımız. Ben en sevdiğim bu. Ondan aldım. <laughs> Yoksa diğerlerini alacak param vardı. Bir tek şu iskeletli ve kral ve bir de deve alacak param yoktu. Diğerlerini alabiliyorum. Ancak en sevdiğim bu olduğu için bunu aldım. Zaten paraları yakın arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar göstereyim nelerimin olduğunu. Ya kasklı devin bir yok mu ya? Evet. Evet arkadaşlar. Bak, bunu da aldık. Bunu kaç taktiği yapalım. Bunlar birikmiş. Ya bunlar birikmiş ya. Üf. Ya o değil. O değil ya. Şu. Bu kaç taktiği. Arkadaşlar burada şu an toplayamaz. Dur. Geride kaldı şöyle. Slalom yapalım. Gel vursana vursana. Aman vurma. Vurdu. Aman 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 vurdu. Aman dur gelme. Gelsene. Aman geliyor geliyor. Öldürdü ya. Hay ben benim. Hay ben benim gerçekten. Şöyle bir iki tane de kılıç alalım. Sonra bunlar Şimdi bir tane kalkancı alalım. Vur. Atak. Hadi. Şunu alalım ben. Savaş savaş savaş. Aman geliyor. Saldırmayın. Yeter. Beni vurmaya çalış. Amanın vuramaz ki. Vuramaz ki aman. Aa! <laughs> Amanın. Aa! Vurdu iki tane. Vursana. Vursana bebeğim. Aman aman vuruyor tamam. Pardon. Kaç. <laughs> Ben şunu bir böyle birazcık dinlendireyim. What? Atak! <laughs> Evet. Atak saldırın da tamam ne yeter yeter. Çok fazla saldırın. Ya da atak lan. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Bırak şunu da. Saldırın ulan. Yeter bu kadar okçu. Takviye kuvvetleri geldi. Zaten birazdan ölecek bunların hepsi de. Öldürün lan. Vurun şu madencilere. Öldürün hepsini, hepsini öldürün. Hepsi ölüyor. Hepsi ölüyor. Arkadaşlar hepsi ölüyor. Hepsi. Aa, kutularımı görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi ateş ediyor. Birlikte olunca boşçular öldürüyor. Bir öldü. Lan şu dev. Atakta kalın. Gelin lan dev. Gel lan. Öldü dev. Geri çekileceksiniz. Oğlum vurun şu okçuyu da. Evet o öldü. O da öldü. Heykele. Tekrar heykele. Evet. Evet. Hala uy, Spartan'ın kalkancının biri çok canlı. Evet arkadaşlar. Vurdu. Ha, bir tanesine vurdu. <laughs> Diğerlerine vuramadı. Şapşal. <laughs> Şapşal boss. Oy vurdu. Ha, neyse ona bir şey olmadı. Vur. Ama kaçın. O öldürmedi. Hiçbirini öldürmedi. Çok güzel. Deprem hiçbirini öldürmedi. Birini öldürdü geri. Direkt birini öldürdü arkadaşlar. Öldü. Kaçın. Şimdi. Evet arkadaşlar böyle. Vur kaç taktiği böyle. Kaçın birazcık. Atak. Ama kaç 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 kaç. Oy. Hasar alıyor her türlü bunda. Vurun. Kaç. Oy oy. Vurdu vurdu bayağı vurdu. Oy öldü. Evet arkadaşlar öldü. Hem de Vodafone Hitfire. <laughs> Ha. Bu arada reklam boyunca hiç konuşmadım mı ben? Evet, sanırım konuşmadım. Niye kapanmadın lan? Bye bye.